Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlerle yeni seri başlattım. Büyük ihtimalle gördüğünüz hemen. Arkadaşlar bu seride dur bir dakika, oturduğum yer çok ses çıkardı da. Ölürsek seri bitiyor. Yani ben birinci bölümden bile seriyi bitirebilirim. Ama iki kere ölme hakkım var. O yüzden arkadaşlar şey zorda. Adı üstünde zaten Zorlu Craft. Zorlu Survival pardon. İnşallah hemen şey yapmam arkadaşlar yani. Hemen pıtlamam. Şöyle. Şöyle. Hemen ev yapmam gerektiği için arkadaşlar hemen böyle hızlıca böyle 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 yapıyorum. Şöyle. Hakikaten hadi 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 hadi. Hemen şuradan 2-3 tane taş alam. Taş. Taş değil taş. Arkadaşlar bağırma sesleri gelirse özür dileyim. Çünkü bizim parktan çok ses geliyor. Yani arkadaşlar bizim park dediğim bizim önümüzdeki parktan çok ses geliyor. Kaç tane? 18 tane, tamam. Her şey yeter bu. Fırına, kılıca, her şeye. Bir tane bundan. Çok ses ya. Heh, bir kılıç. Bu serinin en önemli item'ı. Ya niye oradan yapıyorsam? Bitti bu kadar. Kır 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 kır. Hadi atlat lan.
Vallahi hiç fark etmez neyin ne olduğu. Bana ağaç önemli kardeş. Aha yemek. Ay, seni öldürmek zorundayım kardeş. Bay bay. Bam. Nereye yapacağım? Şurayı yapayım arkadaşlar hemen. Bir iki seri, yani bir iki seri dedim. Bir iki şeylik günlük böyle duracak arkadaşlar, buradayız. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar bir de zorda oynadığımdan. Hani size oyunda zombilerden korkuyorum dediydim ya. Yok lan. Hayır arkadaşlar, en çok şu an oyunda o creeper olan patlayan mallardan korkuyorum ben. En çok. Başka korktuğum bir şey yok. Oyunda. Anam. Yatak günü. Koş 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 koş. Etrafımda hiç hayvan bırakmadım biliyorum ama çarem mi var? Bir köy bulsam da rahatlasam diyeceğim de köy de yok ki. Aha! Yatak günü. Kaçma gün! Kaçma! Kaçma lan! Bir tane lazım şu an. Taşla çıkayım. Taş dedim, toprakla çıkmaya başladım ama. Kazmayla odun kırmaya çalışıyorum. Vallahi kapı için de lazım da tahta. Tam yetti la.
Ben aldım değil mi crafting'i? Şu şöyle, şu şöyle. Şöyle. Cam için. Şöyle. Şurası olsa yeter bana. Hop. Şöyle. Böyle bir tane tahta. Bu. Şunları kır. Arkadaşlar şimdi cam olduğu gibi hemen alıyoruz. Tamam, yeter bana. O zaman arkadaşlar bitirelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.